Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için coleslaw salata yapacağım. Yani lahana salatası. Coleslaw salata için gerekli malzemeler: 400 gram beyaz lahana, 200 gram kırmızı lahana, 1 adet havuç, 5 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı mayonez, 1 diş sarımsak, yarım limon, 1 tatlı kaşığı sirke. Evet, ilk olarak lahanamızı ince ince doğruyoruz. Daha sonra kırmızı lahanamızı da aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Havucumuzu da bir meyve soyacağıyla ince ince doğruyoruz. Evet, gelelim salatamızın sosuna. Yoğurdumuzu koyuyorum. Mayonezimizi ilave ediyoruz. Sirke, limon suyu ve bir diş sarımsak. Evet, salatamızın sosu da hazır. Şimdi içerisine ilk olarak beyaz lahanamızı, kırmızı lahanamızı, ve havucumuzu ilave ediyorum. Evet, tabağım küçük geldiği için daha geniş, daha rahat karıştırabileceğim bir tabağın içerisine aldım. Son olarak bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum üzerinden ve elimle karıştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi salatamız hazır. Tamamı 4 kişilik, yaklaşık olarak 400 kalori civarında. Hepinize afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.